Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve tabii ki kolektife niyet ediyoruz. Beni izleyen bütün arkadaşlarım lütfen kendinizi fincan açıldığı andan itibaren üstünüze alınmanız gereken olumlu ve uyumlu bulduklarınız arkadaşlarım. Uymayanları da evrene gönderebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Desteklerinizden dolayı, yorumlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ve tabii ki özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden beni izleyen arkadaşlarımı bakalım neler bekliyor olacak. İnşallah güzellikler sizleri bulsun diyorum ve fincanınızı açıyoruz arkadaşlarım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Of, ağız dolusu laflar. Çok fazla, yani bir kadın tarafından çok fazla ithamlarda bulunuyorsunuz bu aralar. Yani şimdi o kişiyle muhatap olmak, o kişinin seviyesine inmek, o kişiyle laf yarışına girmek sizin tarzınız olan bir şey değil. Ama hak edene de hak ettiği cevabı vermek zorundasınız. Bu kadın susmak bilmiyor inanın. Sürekli başka konularla, başka şeylerle sizi vurmaya çalışıyor. Ağzından çıkanı gerçekten kulağa duymayan bir insan var. Ve şöyle söyleyeyim, siz bu kişiye net bir şekilde, sert bir şekilde ağzının payını vermediğiniz sürece bu kişi konuşmaya devam edecek arkadaşlarım. Yani biri bitmeden inanın birisi başlıyor. Bu kadın da sizi laf olarak, söz olarak yormuş. Yani bu kişinin varlığı sizi yormuş aslında. Muhatap olmak istemiyorsunuz ama her muhatap olmadığınız durumda başka bir şeyler çıkıyor. Ve bu da artık gün geçtikçe can sıkıcı hal almaya başladı. Yani sizi tanıyanlar dışında tanımayanlar da var. Tanımayanlar bu sefer ne yapacak arkadaşlarım? O kişinin söylediği şeye inanır. Ve siz kendinizi durduk yere mecburiyetten açıklama gereğinde, açıklama mecburiyetinde hissedeceksiniz. Bu da tabii ki kesin bir çözümle kestirip atmanız gereken konulardan bir tanesi. Şimdi hemen arkasında iki telefon haberi, bu telefon görüşmelerinin aslında ikisi de uzun. Kısa böyle saniyelik ya da 5 dakikalık konuşmalar diyemeyeceğim. İkisi de uzun konuşmalar. Hani amacınıza ulaşır mısınız? İstediğinizi alabilir misiniz bu telefon konuşmalarından? Yani bir nebze olsun içiniz böyle bir tık rahatlayabilir. Ama tam cevap tabii ki iletişim yoluyla olmaz arkadaşlar. Telefon yoluyla olmaz. Tam cevap almak istiyorsanız yüz yüze bir görüşme yapmanız gerekecek.
Şimdi bugünlerde nereye elinize atsanız orada bir duraklık oluyor. Orada bir kuraklık oluyor. Yani bugünlerde şansınız üst aslında yüksek. Yani düşük bir şans dereceniz yok. Bunu söyleyeyim. Ama sanki hangi yere gitseniz orada bir sıkıntı oluşuyor. Hangi kişiyle görüşseniz o kişide bir durum oluyor. Yani bugünlerde aslında kendinizi aslında bir nebze böyle geri mi çekmeniz gerekiyor acaba? Hani şöyle bir hafta 10 gün bir kendinizi dinleyip bir geri mi çekseniz? Yani gittiğiniz her yere bir problem götürüyor musunuz hissi bırakıyor insanlarda. Bu sefer bu insanlar da hani sanki sizde bir şey var da yani sizinle görüşmeme kararı bile alabilirler. O derece yüksek bir enerjiniz var. Belki bu yüksek enerjiden dolayı da ters yansıma yapıyor olabilir tabii ki. Gayet normal bunlarda. Ama dediğim gibi şöyle bir hafta 10 gün kendinizi bir dinlerseniz sizin için daha ferahlı ve rahat olacak diye ümit ediyorum. Şimdi burada bir Y harfi, fakat şu Y harfi aslında ipe dizilmiş gibi. Yani o kişiye söyleyecek çok cevabınız var, verecek çok cevabınız var. Sanki hepsini bir ipe dizmişsiniz. Takır takır onu gördüğünüz zaman arkası arkasına sıralayacakmışsınız gibi. Adında ya da soyadında Y harfi geçen bir kişiye. Ve bu kişi tabii ki sizin bugüne kadar söyledikleriniz bir kulağından girmiş, öbür kulağından çıkmış. Ama bu saatten sonra söyledikleriniz bir kulağından girip öbür kulağından çıkmayacak arkadaşlar. Size aslında yaşı geçtikçe daha çok olgunlaştığı için kulaklarıyla iki kulağını açıp da dinleyecek ve sizin söylediklerinizi olumlularını kabul edecek aslında. Bu güzel bir gelişme mi, güzel bir adım mı? Bence güzel bir adım. Bu Y harfi bugüne kadar istediğini yapmış, istediği şekilde yaşamış artık ama onun yaş olarak da olgunlaşma zamanı geldiği için sizin söylediklerinizi bundan sonra daha dikkate alacak diye ümit ediyorum. Yani bakın fincanınızın dibine baktığım zaman arkadaşlarım, fincanınızın dibinde şöyle yatmışsınız, ellerinizi kollarınızı uzatmışsınız, bacaklarınızı uzatmışsınız. Yani sıcaklardan mı bilemiyorum ya da yapacak kendinize başka bir şey bulamadığınız için mi böyle dinleniyorsunuz, bol bol dinleniyorsunuz. Aslında pek de fazla içinizden bir şey yapasınız da gelmiyor açıkçası. Yalnız ikili ilişkileriniz, özellikle kadın ya da erkek takipçilerim şu anda 25-45 yaş arası takipçilerim, 25-45 yaş arası takipçilerim, ikili ilişkilerinizde evlisinizdir, nişanlısınızdır, sevgilisinizdir. Ciddi ciddi problemler yaşıyorsanız bu ciddi problemlerden öte ortaya başka bir şahıs ya da artık o maddiyat boyutu girdiyse zaten o ilişkiden pek fazla bir şey beklemeniz anormal gibi geliyor. Ha ne olur aranızda hiçbir şey yoktur, sebepsizce bir ayrılık vardır, gidilmiştir. Bunu deşmek tabii ki boynunuzun borcudur. Yani bunu öğrenmek, bilmek muhakkak istersiniz. Ama evlilerde dediğim gibi Eşlerde değişiklik olabilir, huylarında, davranışlarında ve tabii ki ortada bir de çocuk varsa sizin için aslında durum daha vahimdir. Ama bunu yine çözmek isterseniz eğer diye söylüyorum. Karşınızdaki kişiye, eşinize gerçek duygularınızı, içinizden geçenleri açık açık konuşmadığınız sürece içiniz içinizi hep kemirecek. Yani karşı tarafta belki göze batacak hiçbir şey yoktur. Ama siz kendi kendinize hüsnü kuruntu yapıyorsunuzdur. Yine bunların cevabı karşı tarafta. Tabii ki karşı tarafın konuşmaları da çok önemli, tavrı çok önemli. Eğer o size tatmin edici cevaplar vermiyorsa tamam, siz kuruntu yapmaya yine devam edin. Ama eğer o konuşması sizi etkiliyorsa ya da gerçekten de kendini güzel bir şekilde ifade edebiliyorsa, o yüzden çok fazla hani öküzün altında da buzağı aramamak gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman zarar sizin evliliğinize olur. Yani soğukluk olur, o sıcaklığı, eski sıcaklığı yakalayamazsınız. O yüzden bence net alabileceğiniz cevapları hazır yol yakınken karşınızdaki muhatap aldığınız kişiden isteyin cevaplarınızı. Onun dışında şu anda yapabileceğiniz pek de fazla parlak fikirler görünmüyor arkadaşlarım. Nokta kadar küçük olan insanlar o kadar çok canınızı sıkıyor ki inanın değmeyen insanlar. Diyorum ya, nokta kadar küçük insanlar. Fakat bu nokta kadar küçük olan insanların boyundan büyük işlere kalkışması gerçekten çok can sıkıcı. Hem sizin açınızdan baktığımda hem de kendi adıma empati yaptığımda gerçekten bazı şeylerin oluru olmuyor arkadaşlar. Oluru olmadığı zaman siz de yapacak bir şey bulamıyorsunuz. Fakat bu insanların sizin hayatınıza bugüne kadarki yarattığı sıkıntılar ve üzüntüler boyunuzu geçmiş. Yani sizin belki hiç sıkıntınız yoktu ama o bu yüzünden bir sürü sıkıntıya maruz kalmışsınız. Öyle ya da böyle konuşarak ya da konuşmayarak, araya mesafe çekerek bunları bir şekilde halletme olanağı bulmuşsunuz. Ama halledemedikleriniz sadece içinizde uhde kalmış. Keşke şunu da söyleseydim, keşke şunu da yapsaydım. Yani hiçbir şey için geç değil. Onu gördüğünüz zaman içinizdekileri dökebilirsiniz. Yani sizin canınız sıkılacağına, siz üzüleceğinize bırakın karşı taraf üzülsün. Yani herkes söylediği kelimenin altına bence imzasını atmalı. O söylediği kelimelerin altında da arkasında da durmalı. Eğer durmuyorsa ben ona kadın demem. Eğer durmuyorsa ben ona erkek demem. Yani durum bu kadar net aslında. Bakın bu kadar net aslında. Hadi bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek? Güzel şeyler yumurtla. Bakın dökmeden önce söylüyorum. Lütfen benim sevgili takipçilerime güzel şeyler yumurtla sevgili tabak. Eğer yumurtlamazsam ben bu tabağı en sonunda kıracağım arkadaşlar. Çünkü bu sizin genelde hanenizi ve yakın çevrenizi ilgilendirdiği için güzel şeyler yumurtlamasını diliyorum en azından.
Şöyle göstereyim. Vallahi bu benim bildiğim gökkuşağı. Bu gökkuşağının türlü türlü renkleri vardır. Dilek içindir, niyet içindir. Bu gökkuşağının sizin hanenizin içinden dışarıya doğru şöyle U şeklini alması. Ben şöyle söyleyeyim, hanenizin içindeki sıkıntıların tümüyle bittiğini söyleyebilirim. Biteceğini, hem de yakın bir zamanda, belki bir hafta, belki 10 gün. Maddi sıkıntılarınıza gelirsek, maddi sıkıntılarınız ileri tarihli borçlar olduğu için onların da bir zamana yayıldığını düşünüyorum. Ama sizin kişilerle alakalı yaşadığınız sıkıntılar bu bir süreç ve tertemiz çıkmış. Ama hanenizin dışına baktığım zaman hanenizin dışından bir kere beklediğiniz, istediğiniz çok fazla şey var. Yani hangi birini söylesem, hangi birine değinsem. Fakat bunların hepsinin sıraya girmiş olması bana olmayacağı anlamını taşımıyor. Hepsinin sıralı bir şekilde vakti gelince olacağını söylüyor arkadaşlarım. Hepinizi öpüyorum. Desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Şimdilik benden bu kadar sevgili arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.